Selamünaleyküm herkese, Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün deneyeceğimiz tütün Türkiye'mizin güzel markalarından biri olan DOZAJ Mojito. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız diyoruz ve videomuza başlıyoruz. Karşımızda DOZAJ firmasının Mojito aroması var. DOZAJ bildiğiniz gibi bir Türkiye, yani bir yerli üretimimiz kendisi. Güzel bir firma. Gerçekten her firmada olduğu gibi başarılı aromalarının olduğunu söyleyebilirim. Tabii e, bazı firmalarda yani şey her firmanın hem başarılı hem başarısız aromaları da vardır. Kendilerinin başarılı aromalarını da gayet gördüğümü söyleyebilirim size. Mojito aroması benim çok beğendiğim ve sevdiğim bir aromadır. Mojito içkisinden esinlenerek yapılmış bir aroma. Kendisinin içeriğindeki alkol dışında, yani alkol tadını gerçi veren görmedim de ama mojito dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şeylerden bir tanesi lime, limon ve nanenin kullanılmış olmasıdır. Bunlar e, ekşi tatlar olduğu için ve e, ferah, yani bol da buzla yapılan bu arada bir e, içkidir kendileri. Yani bu şekilde bir aroma olduğu için de nargile'de gerçekten yaz aylarında özellikle de çok keyif alabileceğimiz bir aroma olduğunu düşünüyorum. Kutusuna baktığımız zaman kutusunda zaten e, burada net bir gramaj var. Sadece iki yüz gram olduğunu belirten, Türkiye'de üretildiğini belirten adres falan olduğu, işte Mari Tobacco tarafından yapılmış bir şeyden bahsediyoruz. Tütünden bahsediyoruz. Şimdi tütünümüzü açıyoruz sizinle beraber. Şu anda gördüğüm gibi, gördüğünüz gibi kutu içinde şöyle bir kapak şey çıkıyor. Bu ilk başta hani benim gördüğüm, en çok daha doğrusu karşımıza çıkan, biz Master'lerde bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şöyle beyaz bir paket içinde, iki yüz gramlık beyaz bir paket içinde dış taraftan dokunduğunuz zaman gayet şerbetli olduğunu hissettiren bir paket içinde bize geliyor. Şimdi bu arkadaşımızı bir açalım bakalım. Evet, e, klasik bir mojito aromasının kokusunu al, alabildiğimi söyleyebilirim size. Ortayla ince kesim bir kıyımı var. Çerçöp oranı gayet e, var gibi görünüyor buradan baktığımız zaman. Paket ilk açıldığı zaman bazı tütünlerin kokuları çok reel olmayabiliyor ki böyle durumlar gayet normaldir. Hatta şöyle tütün yapısını da size düzgün bir şekilde göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi e, tütün yapısı bu şekilde. Çok e, paket açıldığı zaman reel bir koku yok. Çünkü bazen kokular böyle açıldıktan kısa bir süre sonra daha çok oturuyor. Ama çok yoğun bir fresh, çok yoğun bir mentol kokusu aldığımı söyleyebilirim bunda.
Ama o e, limon ve nanenin tatlımsı aroması ve ekşi aromasının kokusu da geldiğini söyleyeceğim. Ya dozajın dediğim gibi her firmada olduğu gibi her firmanın iyi veyahut da kötü aromaları vardır. Ama bu fresh aroma olarak birazcık daha nane şekeri gibi bir kokuya sahip açıkçası. Tabii biz bunu denemeden hani bu şekilde ön yargılı bir şekilde bakmayacağız. Deneyelim. Bir blond tütün sonuçta. Bunu e, ben bu şekilde çok fresh kokan tütünleri genelde funnel bir lülede yapmayı tercih ediyorum. Gerçi şöyle yapacağım. E, muhtemelen ben size videoya başlamadan hemen önce hem funnel hem delikli bunun küçük bir denemesini yapacağız. Çünkü biz bu şekildeki tütünleri genelde öyle denemesini yapmadan ben direkt olarak size bu şekilde içimi sağladığımızda hangi tadın daha iyi geldiğini zaten anlatmaya çalışıyoruz. Yani e, deneme yanılma yapmak zorundayız. Yani ben size burada da bunu belirtmek istiyorum. Çünkü bir tat mesela o an tuttuğunuz deliklide yaptınız. Tadı gerçekten daha iyi alamayabiliyorsunuz ya da funnel'da yaptınız daha iyi alamayabiliyorsunuz. Onun için şu deneme yanılmayı ben videoya başlamadan önce e, yapıp size karşınıza o şekilde geçmeyi daha çok tercih ediyorum. E, bu arada dediğim gibi şu anda da göründüğü gibi tütün pembemsi bir yapıya sahip. Çok e, kırmızı olduğunu söyleyemem. E, ama çer çöpünün göze görülür derecede olduğunu da söyleyebilirim. Ama ince damar var ya, biraz fazla damar olduğunu görüyorum. Evet, koku oturmaya devam başladıkça birazcık daha mentolünün azaldığını söyleyebilirim. Ama güzel bir nefes açıcı olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten nefes açıcı olarak da iş görebileceğini düşünüyorum. <laughs> Güzel nefes açıyor. Her neyse çok uzatmayalım. Hemen yapalım bu arkadaşı, içmeye, içmeye başlayalım. Hoş bir şeye benziyor vallahi. Bakalım hadi nasıl çıkacak. Şimdi geldik dozajın mojitosunu denemeye. Mojito bildiğiniz gibi bir içkiden alıntı olan bir tütün. Acaba bunda o alkol tadını verdiler mi vermediler mi? Buna da bakmak lazım. Teste başlamadan önce sizi şu konuda da bir uyarmak istiyorum. Ben bunu hem funnel'da hem de delikli lülede, ikisinde de deneyip hangisinin daha iyi olduğuna dair size her zaman yorum yapmaya çalışıyorum. Lütfen bunu izlerken e, bunları da tekabül alın. Yani e, en doğru şekilde ne e, verebiliyor? İlk başta size bunu göstermeye çalışıyorum yani. Şimdi çekimimize başlayalım.
Çok güzel bir nane ile lime tadıyla başladığımı söyleyebilirim. O e, buz aromasını da birazcık daha fresh'e vermişler. Şimdi ben bunu Delikli'de denedim. Delikli'de pek hoş şeylerle karşılaşmadım. Çok güzel bir içimi olduğunu söyleyemem. Ama şu an Funnel'da da deniyoruz. Funnel gerçekten e, bu aroma için daha uygun olduğunu söyleyebilirim size. Evet, başlangıç olarak gayet güzel bir aroma aldığımı söyleyebilirim. Bunda ama o e, içkimsi tadın olmadığını söyleyeceğim size. Daha çok şu anda baskın yeşil nane. Hani neden yeşil olduğunu <laughs> herkes nanenin yeşil olduğunu biliyor da neden burada baskın bir şekilde bu kelimeyi kullanıyorum? Çünkü genelde içinde nane olduğunu söyledikleri zaman mesela Strong Grape Mint e, çok güzel bir nane olmasını beklerken onun içinden bir freshlik geliyor sadece. Hayır, bunda o freshlik dışında nanenin e, yediğiniz zaman ağzınızda kalan hafif şekerli tatlımsı bir tat vardır ya, onu, o da geliyor. Onun için nane demek istiyorum. Yeşil nane demek istiyorum buna. Hani bizim kriterimiz buna göre söyleniyor. Onun için söyleyeceğim. Şu an dediğim gibi çok hoş bir lime tadıyla o nanenin tadını alabiliyorum. E, Freshlik de bu buz olayını da güzel bir şekilde katmış. Mojito'nun e, yani çok güzel yapan firmalar muhakkak var ama şu anlık bu güzel. Tabii içtiğimiz süre içinde nasıl değişimler uğrayacak, neler yaşayacağız bunları da size aktaracağım. Ha, şunu söylemek istiyorum. Ee, yani benim haricimde mojito aromasını deneyen var mı, videosunu çeken var mı tam olarak bilmiyorum ama şu anda e, bunu denediğim için mutluyum. Gerçekten hakkı yenilmiş bir aroma olduğunu söyleyebilirim. Şu anlık için söylüyorum. Tabii en son yorumumuzu her zamanki videonun sonuna doğru vereceğiz. Ee, şimdilik bir içime devam edelim. Ondan sonra tekrar gelip asıl yorumlarımıza geçelim. Hadi bakalım. Evet, gayet uzun bir içim yaptığımı söyleyebilirim. Ee, yani bir buçuk saati devirdim. Ee, bu kadar uzun bir süre içeceğimi pek düşünmüyordum açıkçası. Ama tütün e, güzel bir şekilde gitti. Şöyle söyleyeceğim. Şimdi biz bunu kriterlerini, başlangıç ve devam ettiği süreci tam olarak size anlatmaya çalışacağım. İlk başta bizim karşımıza çok güzel bir freshlikle, güzel bir e, nane ve lime dediğimiz limon tadını veriyor.
Daha sonra yükseliş seviyelerine doğru o freshlik birazcık daha düşmeye başlıyor. Biraz daha lime öne çıkmaya başlıyor. Nane de onun yanında ona yetişmeye çalışıyor, onu söyleyeceğim. Tabii içmeye devam ettikçe bu sefer yeşil e, nane dediğimiz o tatlımsı nane de bir tık daha geri plana geçip daha çok lime tadı ön plana çıkmaya başlıyor. E, genel olarak baktığımız zaman mojito tütünü gerçekten güzel bir şekilde yapılmış. Dozajın her tütününde söylediğim kelimeyi burada tekrardan söyleyeceğim. Kesinlikle ısı noktasında çok dikkatli olun. Yüksek ısıyla içtiğiniz zaman tütünü kesinlikle hızlı bir haşlamaya ve hızlı bir e, reaksiyona sokarsınız. E, tütün çok ısıya dayanıklı değil. Onu belirtmek istiyorum. E, ama tabii bu tütünü birazcık daha ısıya orta seviyeye dayandığını da söyleyeceğim. Bence mojito aroması olarak başarılı bir aroma olmuş, içilebilecek bir aroma olmuş. Duman olarak da ortanın bir tık üzerinde dumanı var. Gayet fena değil. Şu an tütünün resmen bitmiş haliyle bir çekelim hatta. Şu an ağzımda bütün tatları hissedebiliyorum ama ön planda, en ön planda tamamen lime tadını hissediyorum. Ben benim beğendiğim ve hoşuma giden bir aroma olduğunu söyleyebilirim size. Gayet içilecek bir aroma, oturup keyifle içebileceğiniz bir aroma bu. Ee, şimdi çok uzatmadan puanlama tablomuzu açalım şurada. Aroması olarak baktığımız zaman gayet güzel bir aromayı veriyor. Onun için çok aroma konusunda uzatmadan ben buna sekiz vermek istiyorum. Neden sekiz verdiğimde küçük bir açıklamayı yapayım. Çünkü aroma ilerleyen seviyelerde düşüş yaşıyor. Lime ön planda olabilir ama genel olarak bütün aromaları aynı skalada tuttuğum için düşüş yaptığından dolayı böyle bir puanlama veriyorum. Yoğunluk olarak baktığımız zaman bir blond tütün sonuçta bu. Ama gayet güzel tatlı bir yoğunluğu var. Yani içtiğiniz zaman sizi ne rahatsız edecek ne de böyle çok hafif gelecek diyebileceğim orta seviyede çok güzel bir yoğunluğum var. Onun için de altı vermek istiyorum. Geldik dumana. Duman konusuna geldiğimiz zaman ortanın bir tık üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Onun için altı vereceğim. Son olarak da kokuya geldik. İçeride çok ciddi bir o mojito dediğimiz aromanın çok ciddi bir kokusu kalmadı ama hafif de olsa bir koku var. Yine de güzel olduğunu söyleyebilirim. Onun için dört vereceğim. Genel olarak baktığımız zaman aromasal olarak ve içim keyfi olarak gayet güzel bir tütün. Yani eğer böyle bir tütünü e, seviyorsanız lime, yeşil nane yani tatlı nane diyeyim daha çok ve hafif de fresh olsun diyorsanız gayet güzel. Bunu delikli de çok tavsiye etmiyorum. Tekrar söyleyeceğim. Ben burada zaten ne kullandım? Ben burada Lotus kullandım. Altında da Retro Harmony, e, Hookah John Lülen var. E, yaptığım takım Ion.
Yaz olduğu için artık havalar sıcak olduğu için daha doğrusu altına buz attım. Ee, bu içim keyfimi daha güzel bir hale getiriyor ve benim beğendiğim, hoşuma gittiği bir aroma olduğunu tekrar size belirtmek istiyorum. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Tekrar yeni videolarda da görüşmek üzere. Hadi eyvallah.